Arkadaşlar, bugün sizlere if kullanımını anlatacağım. If kullanımında ne yapacağız? Text box'lar olacak iki tane. Birisine ad girilecek, diğerine şifre. Eğer doğruysa giriş başarılı yazacak. Eğer yanlışsa giriş başarısız yazacak. Bunu şöyle yapıyoruz. Labellerimizi koyalım. Şöyle yapalım. Label koyalım. Bunları ayarlıyoruz. Şimdi buradan şifre yapalım buraya. Pasaport true. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, if eğer demek. Eğer text box 1 text eşittir. Bakın text box 1 nokta text, yani text box 1'in içindeki yazı ne olsun? Admin. Yani text box 1'in içindeki yazı admin yazdığında ve and ve demek text box 2 nokta text eşittir 1 2 3. Yani şifrede 1 2 3 olacak. İsmimiz de admin olacak. Eğer böyleyse label 3, yani şurası. Şuradakine yazı gelecek. Nokta text eşittir giriş başarılı. Else, yani yanlışsa label 3 nokta text Mesela böyle atıyorum. Ya da giriş başarısız. Fark etmez. Böyle yazsın istiyorum. Bir deneyelim. Admin 1 2 3 giriş, giriş başarılı. Girdiğiniz karakterler uymuyor. Yani bakın bir daha söylüyorum. If eğer demek, textbox 1 nokta text, yani bunun içindeki admin ise ve textbox 2, yani bunun içindeki yazı 1 2 3 ise label 3'e, yani buna giriş başarılı yazsın istiyorum. Eğer yanlışsa label 3'e buna girdiğiniz karakterler uymuyor yazsın dedim ve bir daha deneyelim. Giriş başarılı. Bir de şifreyi değiştirelim. Girdiğiniz karakterler uymuyor. Gördüğünüz gibi. Bugünlük de bu kadar.